Merhaba. Bugün sizlerle yine bir enerji çalışmasında buluşalım. Bugünkü enerji çalışmamız elmas enerjisiyle olacaktır. Elmas enerjisinin ne olduğunu ve size ne gibi faydalar sağlayacağına bir göz atalım. Elmas aslında bizlerin yıkılmaz olan ışık bedenimizi temsil etmektedir ve auramızın etrafında bir koruma sağlamaktadır. Ruhsal olarak düşündüğümüzde yüksek benliklerimiz ve rehberlerimiz tarafından enerji bedenimizin daha mükemmel olmasını ve yükselmemiz için parlamasını sağlamaktadır. Elmas bedenimiz ruhsal dünya ile ilk bağlantımızdır. Elmas enerjisini aktive ettiğinizde negatif olan tüm enerjilerden hem korunmuş olursunuz hem de az önce söylediğim gibi auranızın şifalanmasını sağlarsınız. Eğer auranızda bir yırtık varsa bu yırtık alandan tüm yaşam enerjiniz enerjisi olmayanlar tarafından çekilecektir. Birçok videomda sizlere bundan söz etmişimdir. Bir arkadaşınızla oturup sohbet edersiniz, arkadaşınız size tüm dertlerini anlatır ve arkadaşınız evden gittikten sonra sanki bütün enerjiniz bitmiş, tükenmiş, kendinizi yorgun hissedersiniz. İşte bu şu anlama gelmektedir. Arkadaşınız size dertlerini anlatırken kendi enerjisi yükselmiştir. Sizden çektiği enerjiyle "Oh be, iyi ki seninle karşılaştım" veya "İyi ki seninle bu sıkıntımı paylaştım. Sırtımdan bir yük kalktı. Sanki enerji doldum" der ve yanınızdan ayrılır. Dolduğu enerji tamamen sizin enerjinizdir. Sizin auranızdaki bu yırtıktan var olan enerjinizi çekmiş, kendisinde depolamıştır ve siz artık bitkin, yorgun ve mutsuz hissetmektesinizdir. İşte bu elmas enerjisiyle aura yırtıklarınızı onaracak, hatta etrafına da elmastan bir koruma kalkanı oluşturacaksınız. Ayrıca bu enerji çalışması ile birlikte eğer uyumlandığınız farklı enerjiler varsa bunları da kullanabilirsiniz. Kullandığınız hangi enerji sistemi olursa olsun elmas reiki ile bu enerji sistemini daha da güçlü hale getireceğinizi de bilmenizi isterim.
Elmas reiki, Kundalini Reiki'de kullanılan pırlanta reiki ile karıştırılmamalıdır. Kundalini reiki uyumlamasında taç çakraya yerleştirilen eterik bir elmas sayesinde kanaldan geçen enerji seviyesi muazzam bir şekilde artacaktır ve artık Kundalini Reiki'si yerine pırlanta reiki enerjisini kullanmaya başlarsınız. Ancak dediğim gibi benim burada sizlerle yapacağım elmas enerjisi çalışması Kundalini Reiki'de kullanılan pırlanta reiki ile karıştırılmamalıdır. Bu çalışmayı da istediğiniz her zaman uygulayabilirsiniz. Mümkünse kendinize koruma kalkanı olması açısından günde bir kez uygulamanız ve dışarıdan size gelecek olan negatif enerjilerden koruyacaktır. Aura alanınızı da koruma altına almış olacağınızı unutmayın. Bu çalışmaya başlarken de bir bardak su içmeli, bir bardak suyu da başucunuza koymalısınız. Çalışma bittikten sonra başucunuzdaki suyu içebilirsiniz. Suyunuzu içerken onun sizi şifalandıracağını kulağına fısıldamanız yeterlidir. Arzu edenler mum veya tütsü yakabilirler. Sessiz, sakin, rahatsız edilmeyeceğiniz bir ortamda çalışmayı yapmanız oldukça önemlidir. Çalışmayı yaparken uyumanızda herhangi bir sakınca olmadığından dolayı gece yatarken de videoyu açıp bu çalışma ile uyuyabilirsiniz. Eğer uyumayacaksanız üzerinize bir örtü almanızı tavsiye ediyorum. Enerji değişiminden dolayı üşüme, titreme, karıncalanma, seyirme gibi bedensel değişiklikler söz konusu olabilir. Bunlar sizi ürkütmesin, şifalandığınızda bu tarz etkiler normaldir. Her zaman olduğu gibi alma verme dengesi için sokak hayvanlarını lütfen ihmal etmeyin. Onlara vereceğiniz bir tas mama, bir tas su sizlere katlanarak, çoğalarak geri dönecektir. Bulunduğu bölgede sokak hayvanı olmayanlar için mama kumbarasının linkini açıklama kısmında bırakacağım. Çalışma esnasında sadece enerji aktarımı gerçekleşeceğinden dolayı ben konuşmuyor olacağım. Arka fonda sessiz sizi rahatlatacak bir müzikle beraber enerjiyi aktif ediyor olacağım. Sizler bu videoyu her açtığınızda bu enerjinin sizde çalışması için gerekli niyetlerimi yaptığımdan kuşkunuz olmasın. Her şeyin niyetle başladığını zaten artık hepiniz bilmektesiniz.
Eğer şu anda tüm hazırlıklarınız tamamsa niyet cümlemize geçebiliriz. Eğer hazırlıklarınızı henüz tamamlamadıysanız videoyu burada durdurup hazırlıklarınızı tamamladıktan sonra benimle birlikte niyet cümlesini tekrar ederek akışta kalabilirsiniz. Enerji çalışmamız tam 20 dakika sürecektir ve enerji çalışması başladığı andan itibaren herhangi bir reklam kaydı yoktur. Niyet cümlesini kurduktan sonra uzanıp gözlerinizi kapatmalısınız. Bacaklarınızı çaprazlamadan avuç içleriniz tavana bakacak şekilde sırt üstü uzanmanız yeterlidir. Şimdi hep birlikte niyet cümlemizi tekrar edelim. Yaradan'ın ve yüksek benliğimin izniyle Serap Kök tarafından gönderilen elmas enerjilerini kendimin ve bütünün hayrına olacak şekilde kabul ediyorum. İçinde sevgi ve pozitif enerji olmayan tüm enerjilere kendimi, bedenimi ve alanımı kapattım, kapattım, kapattım. Yaradan'ın ve yüksek benliğimin izniyle Serap Kök tarafından gönderilen elmas enerjilerini kendimin ve bütünün hayrına olacak şekilde kabul ediyorum. İçinde sevgi ve pozitif enerji olmayan tüm enerjilere kendimi, bedenimi ve alanımı kapattım, kapattım, kapattım. Yaradan'ın ve yüksek benliğimin izniyle Serap Kök tarafından gönderilen Elmas enerjilerini kendimin ve bütünün hayrına olacak şekilde kabul ediyorum. İçinde sevgi ve pozitif enerji olmayan tüm enerjilere kendimi, bedenimi ve alanımı kapattım, kapattım, kapattım.
Sevgiyle ve hoşça kalın.